Merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir modelle sizlerle birlikteyiz. Modelimizin adı üç düz üç büz. Çok kolay ve çok güzel olan bir modelimiz. Çok da kullanışlı ve iki tarafı da kullanılan bir model. Bakın her iki tarafında da aynı modelimiz var. Şöyle. Ben size göstermek için daha önce başlamıştım. Bunu yaptım ama e, lastik üzerine yerleştirmeyi göstereceğim. Onun için başka bir lastik hazırladım. Burada lastiğimiz yok arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Ben böyle bir lastik yaptım. Bunun üzerine modelimizi koyalım istiyorum. İlk baştan <clears throat> üç tane düzümüz, düz ilmeğimizi örüyoruz. Önümüze aldığımız iple üç tane de ters ilmek yapıyoruz. Yine aynı şekilde üç tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Böyle. Evet. üç tane ters ilmekle devam ediyoruz. üç düz, üç ters, yine üç düz, üç ters. Devam ediyoruz. Bu sıramızı böyle çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu sırayı böyle çıktık arkadaşlar. üç ters üç düz devam ettik. Arka tarafına geldiğimiz zaman ters olan ilmeklerimizi ters, düz olan ilmeklerimizi düz almaya devam ediyoruz. üç düz, üç ters, üç düz, üç ters şeklinde arka taraftaki örgümüzde devam ediyoruz.
Evet. Üç düz. Arkam sıra, arkadaki sıramızda böylelikle çıkmış olduk arkadaşlar. Ön sıramıza geldik, ön yüzümüze. Şimdi kenardaki üç tane ilmeğimizi, kenardaki ilk ilmeğimizi boşaldıktan sonra yanındaki iki ilmeği düz gelmiş alıyoruz. Yanındaki ters ilmeği tekrardan ters olarak işliyoruz. Yanındaki bir, iki, üç tane ilmeğimizi almadan önce üçünü bir arada toplayacağız ama ilk önce şişimizin üzerine bir ilmek atıyoruz. bir, iki, üç topladık. Şişimizin üzerine bir ilmek daha atıyoruz. Aradaki tersi yapıyoruz. Yanındaki bir, iki, üç ilmeğimizi tekrardan görüyoruz. Ve şişimizin üzerine bir ilmek atıp bu üç ilmeğimizi tekrardan topluyoruz arkadaşlar. Tekrardan şişimizin üzerine bir ilmek atıyoruz. Ters olan ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. bir, iki, üç ilmeğimizi tekrar topladık. Şişimizin üzerine bir ilmek attık. Ters olan ilmeklerimizi örüyoruz. İlmeğimizi attık. Şişimizin üzerine bir, iki, üç ilmek sayıyoruz. bir, iki, üç ilmek. Bakın arkadaşlar. Üçünü bir arada tek hamlede çıkartıyoruz. Şişimizin üzerine tekrardan ipimizi atıyoruz ve bir ilmek oluşturuyoruz. Ters olan ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Aynı işlemi devam ettirerek başa kadar ulaşıyoruz arkadaşlar. Evet, böyle devam ediyoruz. Böyle modelimiz oluşmaya başlıyor arkadaşlar.
Düzleri toplarken ters ilmeklerimizi olduğu gibi örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan <clears throat> olduğu gibi örüyoruz arkadaşlar. Şimdi düz olan sıramızı başa kadar geldik ve arka tarafa döndük. Ters olan sıramıza. Baştaki ilmeğimizi tekrardan boş alıyoruz. Yanındaki ilmeğimizi örüyoruz. Ve bu defa burada ters olan ilmeğimiz bu sırada düz oluyor. Şişimizin üzerine bir ilmek atıyoruz. Bu defa buradaki düzleri topluyoruz arkadaşlar. Diğer tarafta yaptığımız işlemi bu tarafta yapıyoruz. Şişimizin üzerine tekrar ilmek atıyoruz. Diğer sırada yaptığımız ilmeklerimizi ters olacak şekilde işliyoruz. Bakın, tersin üzerine yaptığımız diğer tarafta düz ama bu tarafta ters olan ilmeklerimizi örüyoruz. Şişin üzerine bir ilmek atıyoruz. Bu taraftaki düz ilmekleri üç tanesini bir topluyoruz. Şişimizin üzerine yine ilmek atıyoruz. Diğer sırada attığımız ilmeklerimizi işlemeye devam ediyoruz. üç tanesini topluyoruz. Şişimizin üzerine ilmek atıyoruz. Bir önce yaptığımız ilmekleri örüyoruz. Yine üç tane ilmek sayıp, düz ilmek sayıp, bakın düzleri topluyoruz, tersleri değil. Düz ilmek sayıp şişimizin üzerine bir ilmek atıp onları topluyoruz. Daha önce yaptıklarımızı da ters olarak örüyoruz. Yine üç taneyi topluyoruz. Devam ediyoruz. Çok kolay bir modeldir arkadaşlar. Çok da hoş duruyor. Evet. Kenardaki üç tane tersimizi yapıyoruz. Böyle. Kenardaki ilmeğimizi boşalıyoruz. Yanındaki ilmeğimizi örüyoruz. Bu sırada ters olan ilmeğimizi ters, düz olan ilmeğimizi düz örerek başa kadar çıkıyoruz arkadaşlar.
üç tane ters, üç tane düz olarak bu sıramızı çıkıyoruz arkadaşlar. Ters ilmek yapmak için önümüze alıyoruz ipimizi. Düz ilmek yapmak için karşı tarafa bırakıyoruz ipimizi. Evet. Bakın bu ilmekler altından göreceksiniz düz olan ilmekler. iki, üç. İpimizi önümüze alıyoruz. bir, iki, üç. Ters ilmekler. bir, iki, üç. Düz ilmekler. Kenardaki ilmeklerimizi de ördük. Sıramızı tekrardan dönüyoruz arkadaşlar. Kenardaki ilmeğimizi yine boşaldık. Yanındaki ne gerektiriyorsa onu örüyoruz. bir, iki, üç düz ördük. üç tane yine ters örüyoruz. Yine düz örüyoruz. İlk modelimiz oluştu arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi ters ilmeği ters, düz ilmeği düz örerek sıramızı çıkıyoruz. Eminim siz de beğeneceksinizdir. Örülüşü de çok kolay bir model dedim.
Örgü seviyorsanız zorlanmadan yapabileceğinizden eminim. Kenardaki son üç ilmeğimiz de ters geldi. Tersi de devam ediyoruz ters örerek. Şimdi yine düz olan sıramıza geliyoruz. Yine ters olan ilmeğimizi ters örüyoruz. Düz olan ilmeğimizi düz örüyoruz. Buradan sayıyoruz arkadaşlar. Bakın üç sıramız olunca bir, iki, üç sıramız olmuş durumda şu anda. bir, iki, üç sıra. Aynı modeli, aynı e, modeli tekrarlıyoruz. Şişimizin üzerine bir ilmek atıyoruz ve üç ilmeğimizi bir arada topluyoruz arkadaşlar. Üçünü bir hamlede çıkartıyoruz. Şişimizin üzerine bir ilmek atıyoruz. Ters olan ilmeğimizi yine ters alarak üç tane ilmek örüyoruz. Yanındaki üç tane düz ilmeğimizi topluyoruz. Şişimizin üzerine ilmek atıyoruz. Ters olanları ters olarak örüyoruz. Şişimizin üzerine yine ilmeğimizi attık. üç tane ilmeği bir arada topluyoruz. Yine şişin üzerine bir ilmek atıyoruz. Ters olan ilmeklerimizi hiçbir işlem yapmadan ters şekilde örüyoruz. Şişimizin üzerine ilmeğimizi attık. Tekrardan üç tane ilmeği toplayıp çıkartıyoruz. Şişimizin üzerine ilmek atıyoruz. Ters olanları ters şekilde örüyoruz. Düz olanlara geldiğimiz zaman şişin üzerine bir ilmek atıp üçünü bir arada toplayıp tek hamlede çıkartıyoruz. Evet. İşlemimizi tekrarlıyoruz. Ta ki sırası çıkıncaya kadar. Evet. Devam ediyoruz. Ters olan ilmeklerimizi örüyoruz. Evet. Kenardaki düz ilmeklerimizi düz şekilde örüyoruz. Sıramızı çıktık.
Kenardaki ilmeğimizi boşaldık. Yine örüyoruz. Biraz önce öbür tarafta yaptığımız işlemin aynısını burada yapıyoruz arkadaşlar. Şişimizin üzerine ilmeğimizi atıyoruz. üç tane düz olan ilmeğimizi toplayıp bir defada çıkartıyoruz. Yine şişimizin üzerine bir ilmek atıyoruz. Ters olan ilmeklerimizi örüyoruz. Aynı şekilde yine düz olanları <clears throat> topluyoruz. Şişimizin üzerine attığımız ilmeğimizi diğerlerine topluyoruz, örüyoruz. Düz olan ilmeklerimizi tekrar topluyoruz. Evet. Birkaç model yapmak istiyorum ki anlaşılabilsin diye. İşlemimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Evet. Şöyle göstermek istiyorum sırasını çıkınca. Benimle birlikte ördüyseniz eminim sizinkiler de çıkmıştır ortaya. Kenardaki üç taneyi de topladık. Şişimizin üzerine ilmek attık. Ters olan ilmekleri ördük. Evet. Kenardaki ilmeğimizi boşaldık. Yine yanındakileri ne gerektiriyorsa örüyoruz. Ters olanları ters alıyoruz. Düz olanları yine düz alıyoruz. üç sıra böyle tersi ters, düzü düz olarak yapıyoruz arkadaşlar. Göstermek istiyorum size şişimin üzerindeki modeli.
Bakın arkadaşlar, sizinkiler de böyle olmuştur. Beğendiyseniz bebek ceketlerinde, yeleklerinde, şallarda, kendiniz için de işleyebileceğiniz, küçük bebeklerde de işleyebileceğiniz her yaş grubu için uygun olan bir modeldir. Rahatlıkla yapabileceğiniz bir modeldir. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz sizinle birlikte daha çok modeller yapacağız inşallah. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.